Donsuz çocuk P T beş. Sonra Kiraz'ın tayfası, portakallar, elmalar, karpuz ve biz yani Melike, ben, Nura, Berat Kiraz'ın gösterdiği yere gittik. Ve caminin yanından geçerken Kiraz kızı gördü ve hepimiz koştuk. Ve yine anlamasınız diye resmini çizdim. Sonra evin bahçesine girdiğimizde gördüğünüz o mor nokta küçük bir çocuktu ve Berat'a parmak kadar sopa tuttu. Sonra da Berat'ın peşinden gelen yüz bin kişi görünce hemen çekildi. Yani içeri giren yirmi kişiydik ve kadın otururken yirmi kişi başına dikildik ve karpuzu kadına verdik. Ablam konuşmaya başladı, herkes ablamı dinliyordu. Dedi ki, hanımefendi çocuğunuzu parkta donsuz bulduk, yani bezi de yoktu, bazı çocuklar onu dövüyordu. Sonra biz donunu giydirdik ama kaldırımda neyim yürüyordu ve atlayabilirdi. Sonra kadın dedi ki, ben ablasını gönderdim ama gitmedi. Sonra ablam bir şeyler dedi ve kadın da gel kızım dedi. Sonra on dokuz kişi hemen kız mı diye sormaya başladı. Herkes çok şaşırmıştı. Ve sonra sessizlik oldu. O an herkes hatırlamış ki çocuğun çiş yaptığı yeri erkeklerde olan şekildeydi. Ve sonra azıcık konuştuktan sonra herkes evine dağıldı ama biz parka gittik. Yaşlı teyze sordu çocuğun annesini buldunuz mu diye, evet dedik ve çocuk Afganlı olduğundan bizi anlamadı. Afganlı olduklarını yüzlerinden anlamıştılar galiba ama Türk olmadığı belliydi. Ve ben konuşmaya başladım, parkın ortasına gittiğimde evet gözlerinizi kurtardık demeye başladık. Çok uzun olduğu için pardon, normalde P T altı yapacaktım ama böyle istedim, yeni anı.